Plastik kullanımını %25 arttırdı. En çok kullanılan plastiklerse tek kullanımlık bardak, tabak ve çatal oldu.
Koronavirüs tüm sektörleri etkiledi. Kimi üretimi durdurdu, kimi üretim kapasitesini hızla artırmaya başladı. Kapasite artıran sektörlerden biri de plastik sektörü oldu. Üretimi %25 arttı.
Salgın nedeniyle hiç kimse bir diğerinin yediği içtiği herhangi bir bardağı, çatalı kullanmak istemiyor.
Herkes porselen, cam, metal tabildot kullanımından uzaklaştı. Bunların yerini tek kullanımlık ürünler aldı. En çok üretilenlerse plastik bardak, tabak, çatal ve kaşık oldu.
Son 2 hafta içerisinde tek kullanımlık ürünlere, hijyenik olan bu ürünlerimize yaklaşık %25'lik bir artış söz konusu.
PAGEV Kurumsal İletişim Yönetmeni Cesur Çaça, Milli Eğitim Bakanlığı ile sosyal sorumluluk projesi başlattıklarını söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığımızla işbirliği yaparak PAGEV olarak kurmuş olduğumuz okullarda öğrencilerimize biz tek kullanımlık ürünleri ürettirip bunları ücretsiz olarak hastanelere ve karantina bölgelerinde şu anda tuttuğumuz insanlara ücretsiz olarak ulaştırmayı hedefliyoruz.